Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Evet, yıllardır Clash Royale videosu gelmiyor ama durumumuz ortada. 8100 kupayı 8200'den düştüm maalesef. Destemiz bu şekilde: evrimli elektrojlar, evrimli Valkür, Tesla, Kasırga, Pekka, Fişekçi, Haydut ve Zehir var. Evet, hadi bakalım başlayalım. Umarım kupaları geri kasabiliriz. Karşıma çok anti verdi. Yani haddinden çok daha fazla. Evet, karşımızda toksik bir adam var gibi. <clears throat> Hadi bakalım üstesinden gelebilecek miyiz? Destemiz çarpı 2'de açılan bir deste. O yüzden şu anda başlamamak işime geliyor ama adam kart attığı için mecbur bir şeyler atacağız. Tesla'yı ortaya atalım. Biraz sağa atsam mı diye düşündüm ama gerek evet vardı. Kasırga atmak zorundayım. Yani orada sağa atacaktım ama görür diye düşündüm. Maalesef yanlış düşünmüşüz. İki tane yavru ejder hasarıyla başladık ama sorun değil. Arkadakileri indirerek başlayacağım. Çünkü Pekka'yı indirmek daha kolay. Ve acayip bir iksir karındayız. Oo, alev topu neyse. Haydut yine de zıplayacak eğer bir şey atmazsa. İksiri yok şu anda, yani saldırabiliriz. İksirini kökleyerek savunacak. Ve kasırga attı garip bir şekilde. Yine de vuracağız. Köprüden fişekçi bırakabilirim ama ana kuleyi açabilir. Bir bakalım. Yani bilmiyorum, bakalım yapacak mı? Yapmadı. Tamam. Şu şekil bir Tesla. Sürekli emoji atıp duruyor yani, bir de aynı emoji. Amacı ne anlamadım. Umarım yine kartlarını yağar çünkü evrimli elektrojlerimiz var. İki kartı yan yana atsa bile benim için yeterli. Tamamdır. O cellat o Pekka'ya vurduğunda... O bir saniye. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle.
Güzel bir savunma yaptık. Sıkıntı yok. Bir fişekçi yedirebilir miyiz? Bakalım, izin vermedi. Olsun. Cellatını harcattık. O iksirimiz dolu, beklemeyelim sakın. Şöyle Pekka'yı ortaya attım tabii ki. Şöyle bir evrimli Valkür. Şöyle bir haydutla baskı yapacağım. Farklı bir emoji attı sonunda. Şöyle bir fişekçiyle o cellatı da öldürüp hata çıkalım. Şöyle Tesla kuralım. Ve o fişekçiye hala iksir harcaması lazım. Çünkü fişekçi yine de bir vuruş yapıyor hocanla. Şu şekilde bir elektro ejder bırakalım. Güzel. O atlamasaydı iyi olurdu. Şöyle kalabalığa bir zehir basalım. Bir de fişekçi. Şöyle birlikte toplayalım onları ve fişekçiyle alalım. Şu anda önde maalesef. Artık zehir döndürmeye başlamam gerekiyor. Çünkü o da alev topu atmaya başlayacak. Şu şekil bir zehir daha basalım. Şu anda zehirle vurmak amacımız. Eğer düzgün bir savunma yapıp zehiri yeterince döndürebilirsek bu maçı alırız. Şu şekil bir Tesla yönden bırakıyorum. Elektro ejder bastım. O da şu anda durumun farkına varmış olacak ki. Evet, o da büyü döndürmeye çalışıyor. Ama şu anda gayet iyi durumdayız. Ve fişekçinin de vuruşuyla maçı kazanmayı başarıyoruz. Bir sustu gibi adam sanki. <laughs> Hadi bakalım, neyse biz atmayalım emoji. Tekrar oynayalım.
Evet, şu anda yine başlangıç elimde bir kart yok. Başlangıç elimde genelde haydut veya fişekçi olursa başlıyorum. Evrimli elektro ejderi döndürmek için normal elektro ejder attım. Ve dönmesi lazım Tesla'nın. Of, elektro ejder kurtardı bizi. Çok güzel. Arkasına haydut basarsam çok agresif olur gibi. İlla yakın mesafe kartıyla savunacak çünkü. Güzel. Ve orada bedava okçular verdi bize. Güzel. İşte şimdi haydutu basabiliriz. Çünkü yakın mesafe kartı yok. Elektro ejderimiz hala hayatta. Ve bu yüzden yakalandı şu anda. Güzel. Orayı bir fişekçiyle savunabilirim. Şu anda çok güzel başladık. Ama sanırım bunu Pekka ile savunmak zorundayım. Şöyle bir ana kule aktivasyonu, bir tane vursun. Yapacak bir şey yok. Ana kulemize açtık. <clears throat> Canı full bir Pekka'mız var. Arkasından evrimli elektro ejderle destekleyebiliriz. Ve sanırım adam ana kulesi açtıktan sonra biz maçı bıraktı. <laughs> Yani tamam, sinir bozucu biraz ana kulenin açılması ama yani maçı bırakacak kadar da değil yani. Yapacak bir şey yok. Kendi tercihi. Videoya çok güzel başlıyoruz. 2 galibiyet. İnternet falan mı gitti acaba? Çünkü yani genelde kimse bırakmıyor ana kule açıldıktan sonra. Ya da belki de haydutumuz vurdu, sinirlendi, sonra ana kulede açılınca bir rage quit mi oldu acaba? Fatih geldi karşımıza. Sanırım Türk bir arkadaşımız, yani %90 tabi. Şöyle. Neden böyle bir şey yaptın? Tersten bir haydut basalım çünkü bir anda orada 8 iksir harcadı. Şu anda muhtemelen iksiri çok az. Normalde Tesla ile savunurum ama Pekka atacağım bu karı kullanıp. Şu anda destekleyesim yok onun arkasını. Daha çok erken. Ama eğer bir... Ama o da arkada bir zehir atılır yani. Oo, çok güzel bir zehir attık. Erkenden çok vasat bir atakla olsa da yakalıyoruz yani. Yani yapılmaması lazım öyle bir şey. Güvendiği kartlar çok kötü yani. Arkadan dart, bir de yarasa attı. Bir de barbar varili attı.
Bunlar güvenilecek kartlar değil yani. Pekkacıların çoğunda küçük büyü olduğunu bilmesi lazım. Tabii çoğu destede küçük büyü var ama böyle küçük kartları anında öldürebilecek büyülerden bahsediyorum. Anam. Orada bir <laughs> dikkatsizlik yaptım konuşurken. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Olur öyle şeyler. Şöyle bir Tesla kuralım. O Dart'ı da öldürecektir. Çünkü Tesla'nın böyle bir özelliği var, çok güzel. Dart gibi, fişekçi gibi kartlar normalde dıştan vuruyorlar ama Tesla saklandığı için içeri giriyorlar. Buradan Pekka basabiliriz. Kasırga atmayacağım. Bir fişekçi atalım. Güzel bir fişekçi. Eğer müdahale etmezse, gerçi Pekka da öldürdü. Ve şöyle evrimli Valkür atalım. Yani bu maçta çok işimize yarayacak gibi değil. Rakibin atak kartı çok bir şey yok yani. Atak kartı Mega Şövalye. O da bir atak kartı değil yani. Şöyle dibine basalım. Şuraya bir zehir atmak zorundayım. Zehir atmazsam çok kötü olacaktı. Yani 20 saniye savunma, artık bitti sayılır maç. <laughs> Arkadaşım da beni izliyor muhtemelen. Beni dostluk savaşına çağırabilir ama gitmeyeceğim. <laughs> Yani video çekiyorum. Çünkü böyle emojiler genelde onun yani. Başka kim olacak? Direkt tekrar oynaya basıyoruz. Videoya 3'te 3 ile başladık. 5 maç yapalım ya. Değil mi? Evet, yeterli. Düşes var kulesinde. Normalde başlamıyorum ama haydut olduğunda, iksirim 10 olduğunda başlıyorum. Çünkü haydut güzel bir başlangıç hamlesi. Rakibi çok iksire zorlar, yani iksir vermeye zorlar. Elektro ejderi döndürebilirdim ama o fişekçi de ölecek. Dediğim gibi Tesla'nın böyle güzel bir özelliği var. Bu yüzden Tesla kullanıyorum. Yani Tesla en sevdiğim bina. Şöyle ana kuleyi açacağız. Hiç vurdurmayalım. Güzel. Ve çok yanlış bir ok tahmini yaptı. Bu yüzden bunu kullanarak arkadan çıkıyorum. Hani gerek yok yani. Belki tutar deyip 3 iksir harcamak gerçekten çok saçma. Hani bu işler belkisi olan işler değil bunlar.
Muhtemelen o ölmeyecek çünkü 15 seviye. Bu yüzden fişekçi attım. Bir de şöyle bir haydut atacağım. Şarjlanmadı. Ne? Ayna mı? Bir de üstüne Pekka'yı atıyorum tabii ki. Hasarı yiyeceğiz de sen ne yapıyor bu adam? Çok iksir harcadı yani. İskeletler kurtardı onu. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çünkü destesi şu anda onun daha iyi. Hasar yememiz normal. Şimdi bizim zamanımız geldi. Bizimki çarpı 2 destesi. Fişekçi atalım. Fişekçiyi yedirmeye çalışalım. Yedi, güzel. Ah, dışında kalsaydı alanın güzel olurdu. Abo o ne? Yapamıyorum yani bir şey orada çünkü <laughs> öyle yapamadım. Aynalı silahşör mü? Yani ya yapmaması lazım böyle hareketler. Hem öndeyken. Şöyle bir Tesla'yı kuralım artık çünkü arkasına domuz binicisi geliyor. Aynen öyle. Şöyle bir haydutla alalım onu. İskelet atabilir oraya. O yüzden zehir attım ve Pekka vurdu ve maçı bitirdi. Son bir maça gireceğiz. Şöyle. İyi oyundu diyelim çünkü adam iyi. Bu son maçı kaybetsek de çok bir sıkıntı olmaz. Yani 4 maç kazandık. Bir maç kaybetsek de bir şey olmaz ama tabii ki amacımız kazanmak. Bu ivmeyi sürdürmek. Şöyle, yani bu kötü bir hamle değil de ben yanlış yere kurdum. Bir tık olsun, böyle de savunuyor.
Kötü bir hamle değil başlangıçta onu atmak da, o dediğim <laughs> domuz bincisi. Çünkü hani iyi bir hamle. <laughs> Rakibin başlangıç elini kollayan bir hamle. Evet, biz daha fazla vurduk. Güzel. Ve şimdi bir şeyler daha atması gerek. Çok güzel. Bir şeyler daha atması gerek. Yine vurur. Hala bir şeyler atması gerek. Vurur o. Vurur. Evet. Atmadı. Pekka'yı artık bunları bilecek kadar tanıyorum. Ya yıllardır Pekka oynuyor. Aa, ana kule aktivasyonu yapabiliriz de ben onu yanlış mı çektim? Yanlış çektim ben onu. Yapıyoruz. Biz de hatalar yapıyoruz böyle. <laughs> Yapacak bir şey yok. <clears throat> Böyle hata yapacaksak cezasını da çekeceğiz. Bir adım geriye atmam gerek. Ben niye Valkür atmıyorum? Ben niye Pekka atıyorum? Pekka onu alamadı. Tabii ki. O da ölsün. Tamam. Güzel. Şu anda iyi bir durumda değiliz önde olsak bile. Her havan attığında hasar yiyoruz. Çünkü <laughs> yanlış oynuyoruz şu anda. Doğruya doğru. Panik olup Pekka'yı kullandım iki kez. Hadi başlangıç elinde bir şey olmaz. Çünkü beklemediğim bir anda gelmişti ama şu anda kullanmamam lazımdı. Ama yine tabii ki zor durumda olduğumuz bir maç değil şu anlık. Evet, evrimli havan. Kuleye baktı o değil mi? Evet. Maalesef. Ama evrimli elektro ejder bizi kurtaracak. İşte ben buna kötü durum derim. Bir Pekka daha basacağım. Havan basmasını asla kaldıramayız şu anda. Şu anda adam havan atamasın diye onunla aynı oynuyorum. Aynı yönden oynuyorum. Spamlamak zorundayız şu anda. Başka bir çaremiz yok. Sadece spamlayacağız.
Abo. Pekka ona vur. Evet, kaybettik. Yapacak bir şey yok. İyi oyundu diyelim. <clears throat> Yani her maçı kazanamayız. Yapacak bir şey yok. 4 maç kazandık. <clears throat> Bir maçta kaybedelim. Hani kazanabilir miydim? Evet. Hele ki o baştaki hatadan sonra ama kazanamadım. Yapacak bir şey yok. Moral bozmuyoruz çünkü 8200'e çıktık. Şöyle hemen kutuları da açalım. 4 yıldız. 44.000 altın çok lazım. İlaç gibi. Şu anda tüm desteği maxlamama sadece 3 kart kaldı. Ama kasırgayı biraz daha kasmam gerek. Evet. <clears throat> Bakalım ya isteriz belki bir ara kasırgası olan olur. Kaç oluyor ki? Kaç veriyorlar ki destans kartı olarak? Neyse isteyelim. Pekka veririz yani. Şu anda bunu korumalar verebilirim. Çok oynanan. Cellat verebilirim. Bir de fıçı verebilirim. 10'a 10. Neden olmasın? Evet. <clears throat> Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.